Öncelikle selamun aleyküm. Kanalımın ilk videosu olacak. Bugün Etlik'e gidiyorum. Etlik'te birkaç işim var. Onları halledeceğim. Şöyle bir video çekeyim dedim. Motorum Kuba Bluebird elli C C'lik. iki bin yirmi ikide aldım ben. Sonra büyük bir kaza geçirdim. Üst üste iki kere. Sonrasında motor perte düştü ama tekrar bir topladım. Ufak tefek eksikleri var. Aynalarım yok. Kafa grenajım kırık. Bantla tutturdum. Komple soketleri, giriş yerleri falan her yeri kırık. Rolantide dalgalanma problemim var. Onu çözmek için bir video çekeceğim. Motor çalışmıyordu daha öncesinde. Bayağı bir masraf yapma, yaptım denmez aslında. Masraf yapmadım ama bayağı bir uğraştım işte açıkçası. Bujilerini değiştirdim. Sonra ne, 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 ne deniyordu ona ya? Ya bakır sarmal şeklinde sarılmış bir parça var. Onu değiştirdim. İsmini unuttum şu an. <laughs> Hatırlayamadım. Yağını falan değiştirdim. Motorun beynini iki kere değiştirdim. İkincisinde tuttu. Şu an kullanıyorum sıkıntısız bir şekilde. E tabi dediğim gibi ufak tefek sorunları var. Onlar da halledilmeyecek sorunlar değil. Motosikletin fabrikasyon seksen C C'ye yükseltilmiş blok olarak. Öyle satın aldım. Ee, ama karbüratörü elli C C uyumlu olduğu için kalkışlarda ufak bir problem yapıyor. Gidişat konusunda da, e, seksenlik gibi değil ellilik gibi gidiyor. Sadece yokuşlarda biraz iki kişiysen falan performansı güzel oluyor. Ama dediğim gibi seksenlik karbüratörü yükselteceğim. seksenlik karbüratörü yükseltirsem eğer motosikletin gidişatı çok iyi değişeceğini düşünüyorum. Bunu internette videolarını falan da gördüm yani. Yani abartıyor mu bilmiyorum ama izlediğim çoğu videonun hepsinde işte tekeri bile geliyor falan diyorlar. Bizlik bir şey değil. Daha doğrusu benlik bir şey değil. Ama öyle bir şey olması hoş ve güzel yani. Seri manasında söylüyorum kalkışlar için.
Motosiklette şöyle bir sorun var. Gaza basıyorum. Sanki hani yarım debriyaj yapıyormuş gibi, araba için konuşuyorum. Hani yarım debriyaj yapıyormuş gibi geliyor. Ondan sonra kavruyor. Yani biraz beklemem gerekiyor kavraması için. Kırmızı ışıklarda falan önlerde olduğum zaman e, bazen erkenden gaza basmam gerekiyor. O yüzden bazen sıkıntı yaşayabiliyorum kaldırırken motosikleti. Kalktıktan sonra da sorun yok ama. Ne, ne kadar tatlı bir arabaymış o küçücük bir şey. Buradan da sağa dönelim. Ee, nereden gitsem diye düşünüyorum şu an. Saat sekize doğru geliyor. sekizi geçmiş hatta. Trafik gene Ankara, İstanbul gibi olmaya başladı. Trafik konusunda. Yani önceden on kilometrelik yolu on beş dakikada gittiğimi hatırlıyorum ben. Artık araban varsa bile on beş dakikanın alt şey, yani e, on beş dakika gidemiyorsun artık da yarım saat bir saate çıkıyor on beş kilometrelik yol. Geçenlerde motosikletin plakalı kırıldı. Normal e, Vega Subay evlerinin oradaydım. Vega A V M'nin orada. Motosikletimi park ettiydim. Kahve içtim, çıktıydım. İki kişi kavga ediyordu motosiklet binmek için. İkisi de büyük ihtimalle arkadaşlar, o ben süreceğim diyor, diğeri ben süreceğim diyor. Sürekli kavga ediyorlardı. Yani on beş dakika boyunca bunun için sözlü tartışma yaşıyorlardı. O vermem diyor, diğeri ben de, ben diyor motorun sahibinin izini aldım diyor. Büyük ihtimalle ikisi de motorun sahibi değil. Birisinden almışlar motoru. Sürüyorlar. O diyor bana ver ben süreceğim. Diğeri diyor ki hayır olmaz ben süreceğim. Sonra bildiğim bunlar kavga ettiler. Sonra birisi geldi ayağıyla benim motosikletin plakasına dokundu sadece. Yani şöyle bir dokundu. Plakalık çek dedi düşüverdi. <laughs> Ondan sonra özür diliyor, kusura bakma diyor. Dedim kardeşim tamam. Şimdi kavga ediyorsunuz. Bana bir zararı var. Ama şöyle ki e, sen buna dokunmasaydın ben yolda giderken ufak bir kasisten ya da başka bir şeyden geçtiğim zaman bu kırılıp düşecekti zaten plakalık dedim. Yani teşekkür ettim yani. Sen dokunmasaydın dedim. Plakalım, plaka gidecekti yani. Ya plakayı bir yerden bulurdum artık ya Ankara trafik tarzı bir yerden işte plakan kayboldu ya da onlar plaka bulup plaka vardır falan diye atabilirlerdi. Onları kollayacaktım ya.
Bundan dedim daha iyi yani dedim aramaktansa. Belki bulamayacağım. Gidip belki daha plaka çıkartacaktım motor için. Sol sinyal de açık kalmış. Neyse. Teşekkür ettim. <laughs> Adam şaşırdı tabii doğal olarak değil mi? Klipse tutturdum. Sağ tarafındaki yer kırılmış. Videoyu geçirdim. Şöyle ufak bir şey var. Ortada delik var. Buradan tutuyor. Orası kırılmış. Klips'te aldım onu. Orada kablolar vardı. Al geç hadi geç. Amına tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Gaza basacağım diye uğraşıyor. Arkadan da daha demin korna çalıp duruyordu. Böyle yorumlu geliyor mesela. sıfır altı S C sıfır kırk dört. Birazdan trafik olduğu zaman ben seni göreceğim mesela. Trafikte sen kalırsın. Ama benim gideceğim yere doğru gitmediği için göremeyeceğim. Neyse. Önümdeki araba yavaş gidiyor, ona takılacak. Klipsle kablolu yer var. Oradan kablo geçiyor arka tarafta. Fren ve sinyal kablosu. Onu tutturdum. Yolda gidiyorum bir gün. Ümitköy tarafına doğru gidiyorum. Ben arkadan korna falan çalıyor ama anlamadım yani açıkçası. Ee, hani hızlı gitti diye korna çalıyorlar falan sandım ben. En sağ şeritteyim. elli ile falan gidiyorum yani. Sonra bir tane motosikletli geldi yanıma, plaka plakayı işaret etti böyle. Videosu vardı onun. Kamera o zamanlar vardı da. O zamanlar daha çekme isteğim yoktu benim. Sadece yani kaza maza olur bir şey olur. Çünkü bir e, kamerayı almamdaki sebep oydu. Çok büyük bir kaza atlattım bayağı. Kurtuldum kurtuldum. O adamı şikayetçi olmak istiyordum mesela. Yaptığı yanlış hareketten dolayı benim canımı mal olacaktı. O derece bir şeydi. Ama olmadı işte. Almadım. Abi zaten yarısına kadar çıkmışsın. Çıksaydık işte. Orada bir işaret yaptılar. Sağ, sağa çekip durdum. Plakayı baktım. O klip tutuyor sadece. Sallanıyor böyle. Tekerleğin arasına falan girmemiş Allah'tan. Egzoza sürte sürte biraz köşe kısımları erimiş. Sonra Allah'tan çakmağım vardı. Çakmakla o klipsi, sağ taraftaki klipsi yaktım. Plakayı bagaja koydum.
Sonra çaresine bakarım dedim. Babamın yanına gittim. Orada babamdan klips aldım iki tane. Demirle, arkadaki demirle tutturuverdim klipsle. Bayağıdır öyle geziyorum. Kimse de bir şey demiyor açıkçası. Yani özellikle gittim polise sordum. Abi dedim, benim plakalık kırıldı böyle böyle falan yani. Kaskla falan gitmedim de normal yürürken denk geldiydi. Anlattım, söyledim. O da sorun olmaz dedi bana. Plakalığın gözüksün yeter dedi yani. İnternette o da görmüş. Sırtına bantla plakalığı sabitleyen birisi var. <laughs> Ondan daha iyi çözüm diyor seninki diye. Sırtında yazmıyor en azından plakalık diye. Ama bazen öyle işte yukarı doğru katlanıyor bu. Gözükmüyor falan. Sonra şöyle diyebilirler. Yani sen plakanın katlanır gibi yapmışsın. Arada sırada kaçamak yapıyorum da bunlar ne kaçamak yapıyorum. Baksana şu nasıl titriyor. Kendi kendine gaz veriyor şu an. Kendi kendine gidiyor. Rolantisini ayarladım ama ayarladığım halde gene bir böyle bazen çok yükseklere çıkıyor işte böyle kavrama noktasına denk geliyor. Motosiklet kavramaya çalışıyor. Ama bak mesela bayıldı şu an, gaza veriyorum veriyorum. Bak şimdi açıldı. Yani açıkçası ilk başta korkuyordum. Yani korkmak denmez de buna. Bir çelişkim var, bir şüphe duyduydum yani. Ya ben şimdi kamerayı açsam ne konuşacağım diye. Yani hiç şey yapmadım yani. Konuşuluyor. Öyle aman ne konuşacağım, dur bir plan mı yapayım falan yok yani, böyle pataküte ne geliyorsa anlatıyorum. Sohbetimi sevmeyen olabilir. Benim geliştirmem konusunda gereken bazı şeyler olabilir. Mesela kameram çok kaliteli bir kamera değil. Kamerayı değiştirebilirim. Ya da örnek veriyorum, mikrofonum olarak ben kulaklık kullanıyorum şu an. Çünkü mikrofon yok bende. Mikrofon olarak onu kullanıyorum. Onu geliştirebilirim. Sesim çok kötü geliyordur mesela. Daha öncesinde bir deneme yapmıştım aslında. Çok da kötü gelmiyordu ya. İnşallah sesim kötü gelmez. Vizörümden çok şikayetçiyim ben. Çünkü vizörüm benim siyah kaplı. O zamanlar motosikleti ilk alacağım zaman iki bin yirmi iki yılında çok pahalı geliyordu bana. Tabii çevremde olmadığı için motosiklet konusunda siyah vizör almadılan olmamıştı tabii ki. Ben de gittim aldım açıkçası. Ama pişman oldum yani. Beyaz vizör istiyorum. Karanlıklarda göremiyorum önümü. Akşam vakti. Şu an mesela görüyorum. Rüzgardan kaynaklı e, ölüm sesini almamazlık etmesin diye kapatıyorum da şu an görüyorum. Sorun yok. Ama ben şimdi oradaki işlerimi halledip oturup bir arkadaşlarımla buluşacağım.
Çıkışta eve dönerken artık karanlık olacağı için mecbur yüzünü açıp gitmek zorundayım. Bu sefer sesimi alamayacaksınız. Rüzgar gelecek çünkü içeriye. Kameranın açısı nasıl mesela onu da bilmiyorum. Hoşunuza gidebilir, gitmeyebilir. Benim kaskın tam ucu, çene kısmı aşırı bir şekilde sivri böyle, sivri geliyor. Sivri geldiği için de yani şey yapamıyorum. Kamerayı oraya koyamıyorum. Gelen aparatlarıyla takamıyorum, monte edemiyorum. İnternette araştırdım, macun falan yapıyorlar. Hamur, hamur gibi bir şey var böyle. Yapıştırıyorlar buraya böyle şekil veriyorlar. Kurutuyorlar, sonra onu kullanıyorlar. Onu gördüm. Onu da yani yapabilirim ama şimdilik bir şöyle deneyim dedim yani. Sonuçta sonra beğenmezsem hamuru burada kalıyor yani. Bilmiyorum. Belki hamuru çıkartmalı şekilde yapanlar da vardır da. Benim izlediğim video, iki tane video izledim. İkisini de öyle yapıyordu yani. Hamur direkt orada kalıyor kalıcı bir şekilde. Yani bu da benim istemediğim bir durum. Bana girmem için yol veriyor musun? Teşekkür ederim. Evet. Etli'ye geldik. Aşağı Eğlenceye. Pardon. Ufak bir esnedim de. Yaya geçidi. Yaya geçidi. İki tane çocuk. Yol vermiş. Ne olmuş yani? Türk milletinde ben de bulmada uyuz oluyorum. Daha demin teşekkür ederim. <laughs> Motorumdan memnunum. Motorumu seviyorum. Bazen geliyor, biraz daha fazla gitmesini istiyorum. Ama diyorum ki sonra ya benim için yeterli ya. Yani fazlasına ne gerek var? Bak şu an mesela yolu tam net göremiyorum. Arabanın farı çekildi şimdi. Komple göremiyorum yani. Çukur mukur ne var. Şurada bir logar kapağı var. Onu gördüm ama kasisi görmedim mesela. Yanlış yerden girdik. Buradan girecekmişiz. Bak burada kasis.
Motosikletin ön amortisör patlakmış gibi geliyor bana. Arkaları ben kendim değiştirdim zaten. Orada sıkıntı yoktu da. Ve kasisini ne yapmışlar ya? Evet. Geldik. Şuraya bir araba da geliyor. Şuraya koyuvereyim ben. Dur bir ya. Ben bir bakkala gideyim. Bakkala gideyim ben. Burada nerede bakkal var göremiyorum. Başkent sürücü kursu diyor. Ana cadde üzerinde vardır bakkal. Bakkal ana cadde üzerinde vardır. Şimdi yaylım yaylım gitmeye çok hoşuma gidiyor ya, seviyorum. Bakkal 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 bakkal. Şekerciler var. Orası olur. Hem de siz de gelirsiniz şöyle şekercilerden, bakkaldan ürün alırsınız. Nereye gelmiştim? Şu araya koyayım ya. Ya da bunu dursun ya. İki dakika geleceğim.
Hoşçakalın. Beraber mi? Beraber. Poşet verecek miyim? üç yüz yirmi iki lira otuz altı. Kart mı? Gönder.
Kart mı oldu? Kart mı oldu? Yanlış mı geldi?
Açtım kare kodu.
Neymiş o böyle?
Ben onu anlamıyorum.
Oha. İki tane Winston Dark Blue alacağım.
Evet, çektim. Efendim?
İki tane Winston Dark Blue alacağım.
yüz altmış lira. Temassız varsa bu taraftan alayım.
Temassız.
Yukarıya doğru alacağım.
Kolay gelsin. Tıt tıt tıt. Trafiğe bak.
Ben onu buna bilmem de. Trafik çok olan yerinde motosiklet kullanmak bir ayrıcalık ya. Çıkacağım şuraya doğru. Gel gel üstüme doğru gel baba. Allah hiçbir şey göremiyorum ya harbiden. Plakası çalmış. O hala orada be. Lan ben markete gittim. Geldim. Adam hala orada. Şimdi gidiyor herhalde. Evet, motorumu da göstereyim. Biraz pis. Motorum. Arkamı, kaskı, şey, vizörü kapatayım da daha net görün. Motorum şu an biraz pis. Kulak dört. Bahsettiğim gibi. Plakalı şu şekilde tutturdum. Şurası erimiş zaten. Neresi burası? Ha bak şurada şey vardı. Bu çıkmış. Ne ara çıktı daha bugün vardı ya. Neyse. Şuraları sürttük falan. Burada artçı için ayaklığım yok. Diğer tarafta var. Kata grenajım kırık. Zaten şu an rölanti dalgalanmasına motor sürekli sallanıyor. Bir de gitmek istiyor şu an. Devir çok yüksekte. Pişiriyorum, pişiriyorum, düzelmiyor. Yapabileceğim bir şey yok buna. Düzeltebilirim. Araştırma yapıyorum. İyice bir araştırma yaptıktan sonra beş buçuk litrelik bir depo hacmi var. Beygir konusunda bir şey söyleyemem. elli C C'den seksene yükseltildiği için beygiri bunun değişmiştir diye düşünüyorum. Buraya koymayayım ya. Şuraya da şuraya koyayım. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar geldiyseniz bir beğeni bir de abone olarak hak ettiysem eğer atarsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda daha detaylı, e, konuşmalar yaparız. Sormak istediğiniz soru olabilirse onlara cevap verebilirim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Kamera nerede? Burada.